Selamünaleyküm. Oyun arayüz hazırlama programının tanıtımını gerçekleştireceğim. Arayüzümüz görüldüğü gibi ortada bir oyun alanı var. Sol tarafta bilgilerin ve kaydet butonunun aldığı bir bölüm var. Altta ise assetlerin bulunduğu ve bir örnek assetin bulunduğu bir kısım var. Burada alıp sürükleyerek sahneye herhangi bir resmi atabiliyoruz. Tıkladığımız zaman köşelerinde kırmızı işaretler çıkıyor. Büyütme ve küçültmenin yapılabildiği. Ve anlık olarak soldaki menüde genişlik, yükseklik ve konum bilgileri paylaşılıyor. Buradan ayarladığımız geri soldaki menüye ya da alt tarafa geri bıraktığımız zaman tekrar eski yerine dönüyor. İstersek bunu buraya aldıktan sonra sağ tıklayıp kopyasını çıkartabiliyoruz ya da sil deyip geri gönderebiliyoruz. Kopyasını çıkarttığımız zaman da şöyle bir aynası çıkıyor. Onu büyütüp küçültebiliyoruz. Onu da sil dediğimiz zaman tamamen siliyor. Sadece orijinaller kalacak şekilde ayarlandı. Buradan artı butonuna basıp bir klasörde resim olan bir klasörü seçip seç dediğimizde oradaki resimlerin tamamı alttaki menüye geliyor. Alt taraf kaydırılabilir bir çubuk şeklinde. Buradan kaydırarak istediğimiz resme gidebiliyoruz. Buradan seçtiğimiz resmi yine ekrana alıp aynı özelliklerde büyütüp küçültme, kopyalama, silme gibi işlemleri yapabiliyoruz. Örneğin burada bir sahne oluşturabiliyoruz. Son olarak kaydet butonuna basıp bunu kaydedebiliyoruz. Bize şu an kaydetti ve klasörü açtı. Açtığı klasörde çıkan XML dosyasında dosyaların, o resimlerin konum, büyüklük ve boyut bilgileri yer alıyor. Aynı şekilde kaydete basmadan çıktığımızda da otomatik olarak kaydedip kaydettiği klasörü bize açıyor. Burada da yine XML dosyasına ulaşabiliyoruz. Projemizin yapılışından bahsedeceğim. Projemizi Unity 2022 3.16 F1 yazılımıyla gerçekleştirdik. Bu arayüzü kullanarak nesnelerimizi koyduktan sonra nesnelerimizin kodlarını C# ile yazdık. Aşağıdaki 9 tane koddan oluşuyor. Bunlardan ilki data. Data dosyamızda bilgilerin tutulduğu, işte asset konumları, sahne konumları, resim konumlarının bulunduğu kısım.
burada yer alıyor. Hepsi public static olarak tanımlandı. Tools kısmında çeşitli araçlar var. Örneğin işte remove from all this bir resmi sildiğimiz zaman aynı şekilde data kısmından da kaldırmamızı sağlıyor. Ya da isimlerin temizlendiği, kaydedilmeden önce temizlenip kaydedildiği kısım bulunuyor. Asıl ana dosyamız image dosyası. Birçok işlem burada gerçekleştiriliyor. İlk olarak baktığımızda start kısmında <coughs> işte right menünün saklanmasını sağlamışız. Yine nesnelerimizin pozisyonlarını kaydedip bunların eğer data kısmında yoksa eklenmesini sağlıyoruz. Yani yeni bir imaj oluşturduğumuzda bu kısım çalışıyor ve buradan da gerekli data bilgileri kaydediliyor. Sonra drag yaptığımızda, yani sürükleme yaptığımızda alfayı %60 yapıp gerekli ayarlamaları yapıyor. Sürüklerken de sürekli olarak anchor position'ı bizim faremizin konumuna ayarlıyor. Burada bilgi güncelle de aynı zamanda çalışıyor. Bu da bizim soldaki menümüzdeki bilgilerin güncellendiği kısım. Sürüklenmeyi bitirdiğimizde de tekrar alfayı %100'e getiriyor. Yine bilgileri güncelliyor. Bir resme tıkladığımızda bu kısım çalışıyor. Ve sağ tıklamaysa menüyü aktif duruma getiriyor. Sol tıklama olduğunda ise pasif duruma getiriyor. Ve yine bilgileri de burada güncellemesini çalıştırmışız. <coughs> Bilgi güncelleme soldaki text nesnelerinin işte width, height ve pozisyon bilgilerini göstermesini sağlıyor. Bunlar da alt nesnelerin pasif ya da aktif olma durumlarını ayarlamak için kullandığımız fonksiyonlar. Yine bir resmi sildiğimizde eğer bu resim bir klonsa bunun klonda ise bunun alt kısma geri dönmesini, eğer klonsa tamamen silinmesini ve Tools'tan tüm dictionary'lerden de silinmesini sağlamışız. <coughs> Kopyalama butonuna tıkladığımızda kopyanın oluşturduğu kısım, burada instantiate komutuyla nesnenin bir kopyasını oluşturuyoruz ve ona bir isim atamışız. Bunun da pozisyonunu orijinalinin 100 birim kadar yanına getirmişiz. Yine buradan gerekli scriptleri çalıştırıp klon olduğunu belirten bir komut yazmışız. Burada yine o nesnenin resim konumunu, yani file path'ini buraya aktarmışız.
Image Scaler dosyası ise resmin boyutlandırılmasının yapıldığı kısım. Resmin boyutlandırıldığı kısım o köşedeki kırmızı noktalara tıklandığı zaman bu kısım çalışıyor. Yine ana unsurdaki resmi aktardıktan sonra tıklandığında is resizing true olarak işaretliyor. Yine başlangıç konumunu, başlangıç boyutunu burada kayıt altına almış. Yine merkezi olan konumu vector to distance fonksiyonuyla almışız. Ve sürüklenmeye başladığımızda ise, yani kırmızı bir noktayı basıp sürüklediğimizde ise bu sefer yine farenin konumuyla ilk pozisyonun farkını hesaplıyor. Ve bunu initial distance'a bölerek scale faktörü oluşturmuş. Yine bunu start size ile çarparak son boyutu elde ediyor ve bunu nesnemize aktarıyor. Yine burada bilgi güncellemesi yapmışız boyut değiştirdiğimiz için main'deki, yani bir image dosyamızdaki bilgi güncelle fonksiyonunu çağırmışız. Tekrardan fareyi kaldırdığımızda ise resizing'i false yapıyor. Yine burada datadaki resim boyutları nesnemizi tek güncellemesini sağlıyoruz. Aynı şekilde bilgi güncellemeyi burada da tekrardan çağırmışız. Image Loader kısmı ise artı butonuna basıp klasör seçtiğimizde çalışan kısım. Burada normalde Unity'de olmayan bir eklentiyle bu işlemi gerçekleştirdik. Eklentimizi sağladıktan sonra gerekli komutları yazdık. Burada eklentimiz Another File Browser Window adında bir eklenti. Şuradaki GitHub konumundan indirip Unity'mize dahil ettik. Burada fareye tıkladığımızda load image fonksiyonumuzu çağırıyor doğrudan. Load image fonksiyonumuzda da önce new browser properties diye BP adında bir şey oluşturuyoruz. Burada resim filtrelerimiz işte JPG, JPEG, PNG olmasını gerektiğini dosya filtrelerimizi belirlemişiz. Daha sonra new browser deyip eklentimizin nesnesini oluşturuyoruz. Sonra oradan open file browser challenge çağırıyoruz. Burada kendimize bilgi amaçlı debug.log eklemişiz. Yine directory'de new directory info path diye alıyoruz. Klasörü temsil eden bir nesne oluşturuyoruz. Klasördeki tüm dosyaları get files fonksiyonuyla aldık. Ve dosyaları for each ile dolaştık. Burada dosya yolunu Alıyoruz. İşte file başına file ekleyip full name ve ters slash'ları normal slash'larla değiştirmişiz. Burada bir coroutine çalıştırıyoruz. Yani bir paralel işlem gerçekleştiriyoruz. Bunu her dosya için yapıyoruz. Burada paralel işlemimiz load image'i çağırıyor. Unity Web Request kullanarak bir web request şeklinde dosyaları alabiliyoruz. Unity'de dosyaları doğrudan çağıramıyoruz. Bunları web request şeklinde çağırabiliyoruz. Yine yield ile buradaki işlemi gerçekleştiriyoruz. Return işlemini. <coughs> Eğer success olursa, yani başarılı olursa burada texture nesnesi, texture 2D nesnesi oluşturup bizim aldığımız resmi buraya aktarıyoruz. Ve bu resmin instantiate ile bizim ana resmimizin kopyasını oluşturuyoruz. Onun resmini yüklediğimiz resimle değiştiriyoruz. Bunun boyutlarını 100F 100F olarak başlangıç boyutunu ayarlamışız. Ve resimden Tools'tan clean name'i çağırıp o imajın orijinal ismindeki yanlış hatalı karakterleri silip yeni bir isim oluşturuyoruz ve bunu nesnemize, image nesnemize aktarıyoruz. Ve son olarak da datadan resim konumlarına bu resmimizin bilgilerini kaydediyoruz. Tabii ki resim instantiate yaptığımız için burada image dosyamızda aynı zamanda çalışacak. Yani şu instantiate yaptığımız gibi buradaki kısımda, buradaki kodlarda çalışacaktır. Bu View Asset dosyamız ise altta küçük resimlerin gösterildiği kısma bağlı olan dosyamız. Onunla ilgili olan kısmı. Buraya on drop yaptığımızda, yani oraya sürükleyip bıraktığımızda nesne eski konumuna geri dönüyordu. Bu işlemin yapıldığı kısım burada. Burada yine gelen, yani sürükleyip bıraktığımız nesneyi alıyoruz. Bunun tag'ine bakıyoruz. Tag'i player'sa resim olduğunu buradan anlıyoruz. Ve transform set parent ile onun parent nesnesini değiştiriyoruz, ayarlıyoruz burada. Sonra alınan konumu burada elde etmişiz. Bunu data nesnemizden nesnemizin konumunu buluyoruz. Yani asset'teki konumunu, alt kısımdaki konumunu buluyoruz. Ve bunu tekrardan ona aktarıp boyutunu tekrar 100F'e çekip alttaki kısma dönmesini sağlıyoruz. Bu panel properties ise soldaki menüyle ilgili olan kısımlar burada. Burada on drop yine sürüklenip oraya bırakıldığı zaman nesnemizin yine aynı şekilde alt tarafa geri dönmesini sağlıyoruz. Yani bir öncekiyle aynı kısım çalışıyor burada. View ana dosyamızsa ortadaki bizim oyun Ana ekranın kodlarının çalıştığı kısım. Yine burada da bir bırakma söz drop yaptığımızda, yani bir şeyi sürükleyip oraya bıraktığımızda bu komut çalışıyor. Fakat burada ana ekrana dönmeyecek. Sahne konumlarına gidip eğer bu datadaki sahne konumlarını güncellenmesini sağlamışız. Yine parent nesnesini image container olarak, yani bizim parentımız burada bizim ana ekranımız olacak şekilde değiştirmişiz. Tıklandığında ise buraya ekstradan, yani ana ekrana tıklandığımızda ise o objemizi, player olan nesnelerimizi buluyoruz ve hepsi için disable content yapıyoruz. Böylece o ekrana tıkladığımızda kenardaki kırmızı noktaların kaybolmasını sağlıyoruz. Ekranda boş bir yere tıkladığımızda. Son olarak Game Manager dosyamız var. Bu Game Manager'da ana işlemlerin yapıldığı kısım diyebiliriz. Burada Application Quit yaptığımızda Save Data to XML diye bütün dataların XML dosyasına kaydedildiği kısım. Burada XML document nesnesiyle bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Data diye bir eleman oluşturmuşuz. Buraya root elementimizi eklemişiz ve bizim sahne konumlarımızdaki tüm bilgiler için yine resim konumları, resim boyutları, bunların hepsini XML'e burada aktarıyoruz ve son olarak XML save komutuyla da bu dosyamızı kaydediyoruz. Sonra show explorer komutuyla kaydedilen klasörü açılmasını istemişiz. Burada da gerekli ayarlama yaptıktan sonra process start explorer şeklinde bizim kaydedilen klasörümüzün açılmasını sağlıyoruz. Butona tıkladığımızda da yine bu save data to XML kısmı çalışıyor. Projemiz bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkürler.